Sevgili izleyiciler, ben Fahri Düzenli, kameraman İsmail Genç'in çekimiyle ilçemizden Kıbrıs Barış Harekatı'na iştirak eden ve gazimiz olan Behram Bekşen ile ilgili kısa bir belgesel yapacağız. Behram Bekşen.
Ben Behram Bekşen, Kıbrıs gazisi.
55'te EOKA diye bir çete kurulur. Asıl katliamlar bundan sonra başlar. Bunların yaptıkları katliamlara karşı Türkiye tavır koyunca İngiltere'de bir toplantı düzenlenmesine karar verilir.
Saatlik yeri o heyecandan 4 saatte çıktık. Ama bize şey olarak harekata katılmazdan önce bir çuval hap koydular önümüze. Dediler işte bu vitamin hapıdır, bunu kullanın. Tabi sonradan cesaret, gerçi bizde cesaret eksikliği yoktu ama cesaret hapı olduğunu söylediler.
Aslında size verilen bilgide orada bizim gemimiz yoktur bilgisinde verilmesinin de bir yanlışlığı yoktu. Normalde sizin Beşparmak Dağları'na 8 saat yerine 4 saatte çıkmanız gibi o gemidekilerin de orada gördükleri vahşetle efendim gitmeleri gereken hızın daha üstünde bir hızla gittikleri için
Yaptıklara hiçbir şey yapmadık. Yani bize mukavemet gösteren kişilere yapılması gereken neydiyse biz onu fazlasıyla da yapıyorduk yani. Tabii ki çok aşırı derecede tahrik olduğumuz için gördüğümüz manzaralar karşısında yapılmamış gereken şeylerin de bir kısmını biraz fazlasıyla yapmış olduk yani.
şey ettik.
Geçtim trafonun arkasına, şeyi sigaraların uçlarını boşalttım, birleştirdim. 3 tane sigara oldu bu kadar tabii. Geçtim askerin karşısına, yaktım da adam bana işaret ediyor. Yani paket vereyim sana, sen ondan bir tane ver bana diye. Tamam dedim, geçtim trafonun arkasına, yaptım ona üçlü bir sigara. Önce ben onun şeyini aldım, sigarasını, paketi. Benimkini uzattım, bir baktı ki birleştirme sigara.
Savaş anılarını dinledik. Savaştan sonra yurda döndün. Yurda döndükten sonra kendine yeni bir hayat Yolu çizdin ve mutluluk ve daha uzun bir ömür diliyorum.
o günden bugüne kadar da
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Senle İsmail kardeşime teşekkür ediyorum. İzleyicilere de selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Hadi Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.